Nagihan Hanım, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Nagihan Dilek, uzman estetisyen olarak çalışıyorum. Ee, yaklaşık on altı yıldır sektördeyim. Ee, birçok firmayla çalıştım bugüne kadar. Artık kendi yerimi açmaya karar verdiğim için yaklaşık dört aydır da N L Güzellik olarak hizmet vermekteyiz.
E, hizmetlerinizi hangi ürünlerle yapıyorsunuz?
Ee, aslında seçenek olarak çok farklı seçeneklerimiz mevcut. Ee, biraz bugün size cilt bakım ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Her şeyden önce cilt bakımı derken sadece bayanların değil, beyefendilerin, bayların da artık herkesin genel olarak ele alması gereken bir konu diye düşünüyorum. Çünkü cildimiz en güzel özelliğimiz, en güzel giysimiz. Ben Maya Pharma'nın medikal olan ürünlerinin Noral serisini kullanmaktayım.
E, cilt bakımı için nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Her şeyden önce danışanlarımızın kendi ciltleri hakkında fikir sahibi olmaları gerekiyor. Bay bayan fark etmeksizin tüm cilt grupları için aynı şey söz konusu geçerlidir. Önemli olan burada kişinin cildin cilt yapısını iyi tanıması ve hangi ürünle uygulama yapılması gerektiğini iyi bilmesi. <clears throat> Benim nacizane tavsiyem her şeyden önce sağlık ön planda olduğu için cilt sağlığımız da her zaman daha ön planda olmalıdır. Ve doğal olarak kullandığımız ürünlerin içerisinde kimyasal ne kadar az ürün kullanıyorsak en çok buna dikkat etmemiz gerekiyor. Doğal olarak da bundan da şöyle bir sonuç çıkabiliyor ki dermatoloji dediğimiz ciltle dost ürünler daha çok tercih sebebi olması gerekmektedir. Özellikle yaz aylarında güneş koruyucuları hiçbir şekilde ihmal edilmemesi gerekmektedir. Cilt bakımı dediğimiz zaman çok geniş bir kavram. Yani tek bir kalem grupta toplamak çok yanlış oluyor. Ee, şu an yaz olarak baza, baz alıyoruz ama genel olarak baktığımızda biz güneş koruyucuyu aslında direkt ondan girdim. Neden? Çünkü şu an yaz aylarında olduğumuz için. Ama güneş koruyucu dediğimiz zaman bu sadece yaz ayı için geçerli olan bir şey değil. Kış aylarında mutlaka günlük kullandığımız kremin üzerine ince bir tabaka halinde koruyucu baz olarak uygulamamız gereken ürünlerden bir tanesidir. Dediğim gibi her şeyden önce dermatoloji ürünü kullanmamız gerekiyor. Cilt yapısıyla dost olan ürünleri kullanmamız gerekiyor. Cilt yapımızı tanıdıktan sonra günlük olarak mutlaka bir nemlendiricimiz, mutlaka bir temizleyicimiz, mutlaka yaşımızla orantılı bir anti-age ürünümüz ve bunun üzerine mutlaka yaz kış hiç fark etmeksizin güneş koruyucumuzu hiçbir şekilde ihmal etmememiz gerekiyor. Kaldı ki çok sıcak bir şehirde yaşıyorsak güneş koruyucularımızı en az elli faktör olmasına fayda var. Ve bunu gün içerisinde en az iki veya üç defa tekrarlamanızı istiyoruz. Suya dayanıklı olanları var, normal olanları var. Yine aynı şekilde burada da cilt yapımızı iyi tanımamız gerekiyor. Uzmanın eşliğinde, önerdiği eşlikte, önerdiği doğrultuda doğru ürün, doğru ciltte kullanılması gerektiği zaman daha güzel sonuçlar ve daha sağlıklı bir cilt yapısına kavuşmuş oluyoruz.
Ve e, en çok e, dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi de make-up. Make-up, makyaj e, her bayanın vazgeçilmezi. Yaz aylarında da mutlaka birçok bayanımız tercih ediyor. Bizler de aynı şekilde. Fakat bunu daha masum hale nasıl getirebiliriz? Renkli B B dediğimiz güneş koruyucusu yüksek, e, S P F'si elli faktör olan güneş koruyucularımız yine mevcut. Aynı şekilde hem fondöten bazı veriyor, e, cilt tonu eşitleme olayını sağlıyor ve aynı şekilde cilt grupları göre içerisinde kendi gruplar içerisinde kategorize edilmiştir. Ee, eğer makyaj yapmayı planlıyorsak da, sürekli alıyorsak da, e, yüzümüze pudra, fondöten sürekli uyguluyorsak da bu cildimizi çok daha fazla yoruyor. Yormaması için biraz daha renkli masum nemlendiricileri tercih edebiliriz. Yine aynı şekilde iyi bir makyaj yapıyorsak, bütün günümüzü on iki saatimizi cilt o makyajı emiyorsa, epidermisin, dermisin alt tabakasına geçiyorsa mutlaka cildimizi temizlemeden yatmamamız gerekiyor. Bunun için de yine aynı şekilde cilt yapımız neyse ona doğru oranla temizleme sütlerimiz, temizleme toniklerimiz mutlaka uygulanmalı. Yine ardından aynı şekilde günlük bakım kremlerimiz, gece bakım kremlerimiz ihmal edilmeden uygulanmalıdır.
E, leke tedavilerini hangi mevsimde yapmalıyız?
Aslında yazın da yapılıyor ama maalesef ki ben bunu çok tasvip etmiyorum. Çünkü tabii ki yaşadığınız şehir bu anlamda çok önemli. Sıcaklık çok önemli. Leke yaptıktan sonra bilinçli olarak cildi biraz deforme ediyoruz. Üstteki e, lekeli deriyi kaldırmak adı altında. Çok çeşitli ve çok geniş bir gruptur. Kişiye özgüdür yine aynı şekilde tedaviler. Güneş ışığına çok maruz kalmaması gerektiği için doğal olarak bu işlem yapıldıktan sonra cildimizin çok iyi korunması gerekiyor. Maalesef çok fazla sıcakta, bu da çok fazla e, malum söz konusu değil. O nedenle daha çok tercihimiz kış aylarında veya sonbahardan başlayıp kış ayını kapsayan dönemlerde yapılması çok daha mantıklı.
E, peki cildimize bakımların yanı sıra dışarıdan takviye alabileceğimiz, örneğin e, su içmek ya da beslenme, bunlar hakkında.
Tabii, tabii. Mesela kolajen hepimiz duyuyoruz. Kolajen tip bir, tip iki, tip üç kolajen gruplarımız var. Kimisi cilt için, kimisi bağışıklığımız için. Ama cildimizin temel yapı taşı su. Mutlaka iyi bir beslenme, iyi bir uyku ve yanında mutlaka sıvı tüketimi, su tüketimi çok çok önemli. Tabii ki bir sürü sıvı gıdalar alıyoruz belki ama suyun yerini hiçbirisi tutmuyor. Sıvı tüketimimiz çok çok fazla önemli. Mineral bazlı olduğu için soda veya maden suyu da tüketebiliriz. Bu da cilt anlamında, ciddi anlamda, bağışıklık anlamında da bizim için artı olarak geri dönecektir. Ama her şeyden önemlisi dediğim gibi temiz bir cilt, iyi bir korunan bir cilt ve cilt ve yaşamımıza doğru orantılı ürün kullanmamız.
Leke tedavilerinde hangi uygulamaları öneriyorsunuz?
Ee, güncel olarak çok fazla duyulan, sizlerin de bizlerin de çok fazla bildiğimiz dermapen uygulaması bu anlamda ciddi anlamda başarı sağlıyor. Şahsen kendimi denediğim için ve bir sürü bu anlamda hastalarım olduğu için bizzat kendim de gözlemleyerek ilk temel seansı dört seans olup altı sekiz seanslara kadar çıkabiliyoruz. Ama yine burada da kişinin cilt yapısı çok önemli. Ee, burada önemli olan kişinin yaşı, cildi ve kişinin kendi yaşı ve cildiyle doğru oranda kullandığı üründür. Yani doğru ürün doğru cilde kullanılmalıdır. Aynı şekilde herkese dermapen yapılabilecek, her leke tedavisi sadece dermapen olacak diye de bir şey yoktur. Ama şu an güncel olarak leke tedavisi diye söylediğimizde genelde ilk akla gelen dermapen oluyor.
Dermapen'in dışında da ozon terapilerimiz var. Yine aynı şekilde oksijen terapilerimiz var. Bundan öncesi green peel uygulamalarımız var. Dermapen tedavisi dediğimiz olay bir paket tedavidir zaten. dört temel seans olacak şekilde altı ve sekiz seanslara kadar çıkabileceğimiz bir tedavi yöntemidir. Kişinin cilt ve yaş yapısına göre doğru ürün kullanmak çok çok önemli. Yaptığınız mevsim çok önemli çünkü yapıldıktan sonraki altta taze deri çıkıyor. Bu taze deriyi koruyabilmek çok çok önemli. Biz cildimiz, dermapen dediğimiz olay bilinçli olarak bir deforme etmedir, kanatma yöntemidir. Bu çok kanayacak ya da az kanayacak diye bir şey değildir. Yaptığınız işlem ve kişinin cilt yapısıyla alakalı bir döngüdür bu. Biz bilinçli dejenerasyon diyoruz, bilinçli kanatma diyoruz. E, cildin ihtiyacı olan ürünü cildin direkt altına mikro iğneleme, kanal açma yöntemiyle, darbeleme yöntemiyle cilt altyapısını cildi doyacak şekilde bunu darbeleme yöntemini yaparak yediriyoruz. Doğal olarak bilinçli kanatma dediğimiz için de çok ciddi bir deforme söz konusu gibi gözükse de on iki saat içerisinde kendini tolere edebilen e, bir tedavi yöntemidir aslında. Yani yaklaşık bu işlem yapıldıktan on iki saat içerisinde cilt tekrar kendini toparlamaya, e, tepkime vermeye başlar. Ama buradaki handikap şudur, e, bilinçli olarak deforme de olmuş olsa cilt deforme olduğundan dolayı alttaki taze dokuyu, taze çıkan deriyi korumaktır. Doğal olarak güneş ışığına maruz kalmaması gerekmektedir. Bu nedenle daha çok sonbahar ve kış aylarını tercih etmekteyiz bu uygulamada.